Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on üç Kasım Perşembe günü açtım fincanınızı. Akrepler şöyle görün siz de. Evet, kara kara düşünüyorsunuz. Kendi kendinizi geriyorsunuz. Yapacağınız hamleler çok çok iyi ve güzel olacak. Tutunacak dallarınız olacak sizin. Kafanızda bazı şeyleri kurmayacaksınız artık. Ama ne kadar güçlüsünüz maddi manevi, o kadar sevilip sayılmaya devam edeceksiniz. Saçları yukarıdan toplu bir bayandan bir destek göreceksiniz. Orta yaş. kırk, kırklı, otuz beşli, kırk beşli yaş arası. on beş güne kadar ya da beş güne kadar duyacağınız, on beş büyük ihtimal on beş bu. on beş günün içinde bu üç gün, üç gün, beş gün sonra da olabilir. Duyacağınız haber sizi çok sevindirecek. Çok telaşlı telaşlı bir yerlere koşuşturacaksınız ama kötü anlamda değil. İçiniz içinizi kemirmeyecek artık. Rahata ereceksiniz. Her şeyi baştan hissediyorsunuz ve başınıza gelecek her şeyi hemen hemen tahmin edebiliyorsunuz. Her defasında karşınızdaki kişiyi pes ettirdiğiniz için, yani açıklarını yakaladığınız için kaçıyor sizden. Hemen ayrılığı ortaya koyuyor ya da küslüğü sokuyor araya. Sizin fazla böyle bir şeyleri çok fazla bilmeniz, bilgili olmanız ya da hemen her şeyi çözmeniz, bir şeyi anlamanız onun işine gelmiyor. Çiftlik gibi bir yere gideceksiniz. Bağlı bahçeli, burada da mutlu olacaksınız. Orada ya sevdiğiniz dostlarınızı göreceksiniz ya akrabalarınızı göreceksiniz ama yüzünüzde bir gülümseme çıkmış. Eli bol bir kişi var karşınızda. Hem kendini biraz daha yukarı doğru çekecek hem size de etkisi olacak bunun. Yani hep bana hep bana diyen bir kişi değil. Paylaşımcı. Sizi açıkta bırakacak bir kişiye benzemiyor. Kendinizle övünecek bir şeyler yapacaksınız. Menfaatçilerden kendinizi artık bir kenara çekeceksiniz. İçinizdeki korkular tamamen bitecek, aydınlığa doğru ilerleyeceksiniz. Ama moral bozucu bir şeyler yaşamışsınız birkaç gün içinde.
Sanki bir deniz atı çıkmış. Muradınıza çok yakınsınız. Lüksün dibine vuracaksınız. Lüksün dibine vuracaksınız ama bu sizin kendi sayenizde, ama çevrenizde beklentilerinizle alakalı da olabilir, akrabalarınızla da alakalı olabilir. Kalbini tem- kalbinizi temiz tuttuğunuz sürece gayet de iyi gelişmeler olacak. Birilerini bir yere davet edeceksiniz siz. Burada bir, e, birilerini bir yere davet edeceksiniz. Aranızı bozmayacağınız kişiler olacak. Faydalı kişiler var. Yazıp çizip bir yere bir şeyi vereceksiniz, dilekçe gibi. Ruhsat gibi bir şey alacaksınız ama bu iş yeri içinde olabilir. Çok sevildiğinizi anlayacaksınız. Çok e, sevildiğinizi anlayacaksınız. Yani sevilip sevildiğinizi anlayacaksınız. Kararsızlıklarınızdan dolayı, kendi kararsızlıklarınızdan dolayı netleştiremiyorsunuz. Adı bir şeyin konulmuyor. Bu sefer karşınızdaki kişinin saçları diken diken oluyor. Yani o yüzden geri adım atıyor. Bir anlaşamadığınız bir anlaşmazlıklar var aranızda. Şeyinizi kurtar- kurtaracaksınız. Arabanızı mı, evinizi mi, bir parayla alakalı bir şeyinizi kurtaracaksınız. Ya başkasının üstünde eviniz, arabanız, tarlanız e, ya da mahkemelik bir şey de olabilir ama kendi üzerinize geçecek bir şeyler var sizin. Geçmişin izleri var içinizde.
Arkanızdan böyle birisi ah etmiş sizin. Biliyorsunuz ama bilmi- ya da bilmiyorsunuz. Ama bu maddiyatla alakalı değil. Gönül işleriyle alakalı ya da eski eş olabilir. Ya da e, farklı bir şeyler olabilir ama para değil. Mal mülk de değil. Pa- e, para konuları değil. Bir ah etmiş biri var. Tahmin ediyorsunuz ya da etmiyorsunuz. Ya da onun hırsları içinde olabilir bu. Hırslıdır. E, terk edilmeyi içine sığdıramamıştır. Belki de ondan olabilir. Hayatı artık dört dörtlük yaşayacaksınız. Haksızlıklara gelemiyorsunuz. Onca olan bitenden sonra yüz yüze nasıl geleceğiz diye düşünüyorsunuz. Onca olan bitenden sonra yüz yüze nasıl geleceğiz diye düşünüyorsunuz artık her ne yaşadıysanız. Bir yerlere davet var. Ama bu ortak bir noktada buluşma gibi. Onlar bir şehir dışından ya da yurt dışından gelecekler. Siz bir yerden geleceksiniz. Ortak noktada buluşacaksınız. Sizin oturduğunuz ev ya sekiz artı iki olacak ya da böyle sekiz on odalı olacak. Ya özel yaptıracaksınız ya da geniş bir yere geçiyorsunuz. Ya da iki tane yan yana ya da üst üste bir yer olacak. Çünkü ya akrabalarınız çok geliyor ya da ağırlayacağınız kişiler çok olacak. Sizi yalnız bırakmayacaklar. Geniş bir yer gözüküyor. Canınızı yakmalarına müsaade etmeyeceksiniz kimsenin. Huzurlu bir şekilde bekarlar, huzurlu bir şekilde bir evlilik yapacaksınız. Güven içinde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.